Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. TV8 ekranlarının sevilen dizisi olan ve gerçek hayat hikayesinden uyarlanan Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 22. bölümünün başlamasına son 1 saat kaldı arkadaşlar. Çok heyecanlıyım son yani 22. bölüm için. Bakalım 22. bölümde bizleri neler bekliyor? Mehdi ve Zeynep arasında neler olacak? Hepsini izleyip göreceğiz arkadaşlar. Heyecanla bekliyoruz. Şimdi sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü 22. bölümden çok güzel fotoları sizler için bir araya topladım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Eğer videolarımdan herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açık tutun arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.